Koşullar ve tüm koşulların barındırdığı gürültülerle dolu bir yaşam. Bu tür bir yaşam moral bozucu mu geliyor? Düşünsene, beklentilerin ve koşulların anlamlar ifade ettiğini, her bir koşulun ise düşüncelere açılan yelkenler, yani gürültüler olduğunu görüyorsun ve beklentileri karşılamadığın her an başarısız olduğunu hissediyorsun. Ya da tam tersi, moralini has safhada tutuyorsun çünkü koşullara uymak ve beklentileri karşılamak adına kendini müthiş bir şekilde motive ediyorsun. Bu yaşam senin için gerçekten heyecan verici olmalı. Peki sessizlik hakkında ne düşünüyorsun? Korna sesi ve gelecek kaygısından doğan düşünceler dahil koşullar ve koşullardan doğan gürültüleri işitmemek mümkün mü? Matrix filmi doğduğumdan itibaren etkisinde kaldığım, beni ilk izlediğim andan itibaren kendine garip bir şekilde çeken ve hayatı deneyimledikçe yeni mesajlar keşfettiğim bir film. Bilmiyorum, belki filmin yapımcıları bu mesajları verirken sahnelere farklı anlamlar yüklemiş olabilir. Fakat doğru herkesin kendi kabullenişine göre şekillenir ve herkes kendi doğrusunu yaşar. Matrix filminde Morpheus'un Neo'ya "Bu soluduğunun hava mı olduğunu sanıyorsun?" diyerek illüzyonlara ve gerçeklik olgusuna değinmesinden yola çıkarak gürültünün illüzyon, sessizliğin ise realite olduğunu söylemek istiyorum. Peki biz hiç sessizliğe büründük mü? Sessizlik dış ortamı işitmemek anlamına gelmez. Dış ortamdan tamamen izole olsak bile koşulların doğurduğu gürültüye maruz kalabilir ve kafamızın içinde, yani başımızda düğün varmışçasına sese maruz kalabiliriz. Bunu yıllar boyu deneyimlediğim için çok mutluyum. Çünkü gürültüyü bilmek sessizlik kapısının anahtarıdır. Sessizliğe bürünen, sessizliği dinleyen biri tek bir noktaya odaklı bir şekilde geçmişteki pişmanlıklardan, gelecekteki kaygılardan tamamen izoledir. Yani andadır. Sadece sesleri değil, çevresindeki fiziksel şartları da ortadan kaldırmıştır. Buna meditasyonun temeli diyebilirim. Çünkü sessizliğe tamamen bürünen biri bu zamana dek oluşturduğu tüm kalıpların erimesine şahit olur. Ve sonsuz derinliğe indikçe her şeyin yaratıcısı olan biriyle farkındalık içinde bir bağlantı kurar. İmajlardan arınmış ve tamamen sade, halim olan kişi artık doğa ile uyumlu dinginliğinin tam içindedir. Sessizlikle bütünleşmek, gürültüden kaçmak anlamına gelmez. Kaçmak ötekileştirmektir. Hem soyut hem de somut gürültüleri kötü olarak yorumlayarak onlardan kaçmak yerine her şeyi koşulsuz sevgiden doğan birlik ile yorumlayarak ebedi sükunete erişmek, koşulsuz dinginliği getirir. Aslında bakarsan bu durum teslimiyeti gerektirir. Öyle ki sürekli düşünmek ve koşullara anlam yüklemek bizlerin ürettiği savunma mekanizmasıdır. Ve ipleri elimizden bıraktığımızda çıplak kalacağımızı, güvende olmayacağımızı hissederiz.
Fakat teslimiyet ve kabulleniş ile hem sımsıkı tuttuğumuz ipi bırakarak yara olan ellerimizin hızla iyileştiğine şahit olur, hem de zihnimizin içimizdeki çocukla bütün olan saf berraklığa ulaşmasını kutlarız. Zira tıpkı deneyim gibi teslimiyet de arkasını koşulsuz sevgiye dayayan kusursuz bir kavramdır. Sessizliğin içinde teslimiyetle derinliğe inildiğinde makro bilince erişmek çocuk oyuncağıdır. Peki ya bunu yapabilir miyiz? Mümkün değil, imkansız, yapamam, hak etmiyorum gibi sözlerin tamamı mikro bilinçaltındaki ötekileştirmenin ürünüdür. Eğer sessizlikle birlikte koşulsuz sevgiyle bütünleşmenin mümkün olmadığını söyleyerek bahaneler üretirsek, tam da inandığımız üzere bu gerçeği imkansız görür ve inandığımızı yaşarız. Baş ağrısının ilaçla geçeceğine inanan birinin gerçeği ilaç iken, ağrının kabullenişle ve sükunetle geçeceğine inanan birinin gerçeği ise budur. Yani iki taraf da haklıdır ve kendi deneyimlerini yaşar. Öyleyse gerçekliğinde ne varsa onu yaratırsın. Gerçekten bunu isteyen fakat geçmişinde kendini tamamen gürültüler ve düşüncelerle yıpratan biri sessizliğe inanmayı arzular. Fakat yaşadıkları bunu zorlaştırırsa ne olur? Bu sorunun çözümü arzuda saklıdır. Arzu etmek, istediğin şeyin gerçekleşeceğini mutluluk ve huzurla kabullenmektir. Endişe ise istediğin şeyin gerçekleşmeme olasılığını düşünmektir. Eğer ya olmazsa, mümkün değil, başaramam gibi endişe ifade eden düşünceleri bırakıp yalnızca istediğimiz durumu sevinçle kabullenirsek, sessizliğin koşulsuz sesiyle bütünleşebiliriz. İçimizi kıpır kıpır yapacak o his ise yalnızca gerçekleştirmek istediğimiz duruma odaklanmamızı sağlayacaktır. Her şey yolunda. Anda kalın.